Sayın izleyiciler, hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Herşey SIFIRDAN Sirius serimizin elli sekizinci bölümüyle karşınızdayım. En sonki bölümde artı yedi çitinleri sekize yakmıştık. on üç parça biriktirmiştik ve artı sekize bir tane bile geçirememiştik. Şimdi diyorum ki hiç riske girmeyelim, en azından artı sekize kadar. Biz paramızı biriktirelim, farmımızı atalım, J R'ye girelim güzel güzel. Ondan sonra bankamızda iki buçuk G B, üç G B oldukça birer parça sekiz alır bankaya atarız. üç veya dört parça olduğu zaman da dokuza deneriz. Hatta dokuza basarken de bu kolluk, bot ve göğüslük artı yedimizde Trina ile sekize atarız. En azından geçer tesellimiz olur diyorum arkadaşlar. Yakarsak da canımız sağ olsun. Niye direkt dokuz alırız demiyorum. Çünkü pahalı arkadaşlar. Bakın artı dokuz çitin göğüslük otuz G B otuz beş G B civarında. Hani bizim o parayı biriktirip almamız falan zaman alır. Ama on on bir G B ile şansımızı deneyebiliriz. Tıpkı bu Dragon Pad ve kafalıkta olduğu gibi bakın. Bunlar piyangodan çıktı bize. Nasıl bastık? Yani belki ben şu iki parçaya, ikisi otuz otuz beş G B değerinde. Ben iki parçaya belki beyler kaç para harcamışızdır hiç hesaplamadım da. Belki beş G B, belki yedi G B, belki sekiz G B harcamışızdır. Ve otuz G B'lik iki parça Dragon sekizimiz oldu. Niye göğüslükte olmasın ki? Hani içimde kalmamış olur. Ben denemek istiyorum. O yüzden bana kızmayın. Biraz daha paranı biriktir, artı dokuz al diyenlere söylüyorum. Bana kızmayın. İçimde kalır yoksa basmazsam, denemezsem içimde kalır. O yüzden dört parça falan sekiz alırız. dokuza atarız. Şimdi Boro partimiz hazır. Farm partisi hazır. Para kasacağız. Boro'ya geçeyim ben. Drop aldıkça sizlere gösteririm. Umarım bol bol drop alırız. Aman yarabbim, şu güzelliğe bakar mısınız? Aldığımız ilk drop arkadaşlar. Dragon Bot en değerli parça ve daha yeni geldik. on beş yirmi dakika oldu. İlk drop'umuzu aldık. Dragon Bot hanemize hayırlı olsun. İnşallah devamı hızlı hızlı gelir. Fragment kasmaya da başladık. Jealousy'yi aldık bir tane. Bunları en son toplu gösteririm. Çünkü çok taş düşmüyor zaten. Az düşüyor. Değerli parça ama az düşüyor. Bunları toplu en son kaç tane kastıysak sayısını söylerim sizlere. Bir tane daha drop aldık arkadaşlar. Bu da Mithril Pauldron, yine güzel bir parça denk geldi. Gayet güzel, böyle dropları gördükçe keyfimiz de yerine geliyor. Aynı zamanda karakterimiz X P kasıyor. yüzde kırk altı nokta yetmiş beş oldu. Yani Rap birin yolunu yaraladık diyebiliriz. Bir drop daha aldık. O da nerede, şöyle hemen göstereyim sizlere. Dragon kolluk. Bir drop daha aldık, şöyle göstereyim. Mithril Helmet. Hani bu drop biraz bekletti. Yaklaşık bir kırk kırk beş dakika, belki bir saat kadar bekletti. Ama olsun ya, drop attı. Hiç yoktan iyidir. Arkadaşlar bir drop'umuz daha var. Mithril Bot. Yemekte olduğum için A F K'ydım, gösteremiyorum drop'u sizlere. Şimdi arkadaşlarım bana söylediler. Bir tane daha Mithril botumuz var. Bilginiz olsun derken bir tane daha düştü bak. Oha, böyle olamaz. Bir bot almıştık. Bu da ikinci bot olmuş oldu. Yani, e, olaya bak.
Aşırı tesadüf. Yok, bu bizim aldığımız değil değil mi? Yok, daha bu yeni geldi. Bir tane öncesinde gelmişti. Bu da şimdi geldi. <laughs> Çok iyi ya. Bir drop daha geldi. Dragon kolluk arkadaşlar. Bu da değerli parça sayılır. Hani Dragon Bot göğüslükten sonra Dragon kolluk da iyi para ediyor diyebilirim sizlere. Artı bir drop daha hanemize eklendi. Bir drop daha geldi arkadaşlar. Mithril Pauldron, artık ben kayıtları almaktan sıkıldım. Umarım sizler izlemekten sıkılmamışsınızdır. Bugün droplar güzel valla. Toplam kaç oldu sayamadım ama gayet güzel. Hanemize bir drop daha ekliyoruz. Şöyle göstereyim sizlere. Mithril kolluk. Bu da toplam galiba onuncu drop olmuş oldu böylelikle. Güzel, az kaldı J R'ye. J R kaç dakika var? J R on beş dakika var. Yani e, biz altıdan J R'ye kadar beş saat kırk dakikada arkadaşlar. Hadi beş buçuk saat diyelim. beş buçuk saatte eğer başka drop atmazsa on parça drop alabildik ve bence gayet güzel. Ortalama saatte iki drop yapıyor. Artı taşlar var. Taşları da en son J R'ye geçerken sizlere söyleyeceğim. Farm bitti arkadaşlar. Şimdi J R'ye giriyoruz. Farmın detaylarını söyleyeceğim sizlere ama önce bir partiye bakalım nasılmış partimiz. S üçte girdik. Evet, çok iyi partimiz değil. Parti biraz sıkıntılı gibi ama aynı şekilde karşı tarafa da gelmiş olabilir. O yüzden moral bozmak yok. Farm güzel geçti bu akşam. Toplamda on tane drop'umuz var. altıda fragment kastık. Gayet güzel. Tamam, seviyemiz de geldi. Ee, ben parça parça şimdi ekrana yazarım sizlere drop aldığımızı gösteririm hızlı bir şekilde. Güzeldi farm. Gayet verimli geçti. Bir de farm dışında ekstra akşamki Felankor bize kaldı. O da çok iyi oldu açıkçası. Oradan da rock drop aldık. Rock ayrıca iki gold barımız var. Oradan da yine bir pay gelecektir. Yani hepsi birleştiği zaman güzel bir pay çıkar ortaya. Bir de şimdi J R'miz var. Eğer J R'yi de kazanırsak çok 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 güzel olur. Güzel bir para kasmış oluruz bu bölümde. Hatta belki rekor da kırmış olabiliriz. Bakalım J R oynayalım. İlerleyen zamanlarda sizlere göstereceğim. İnşallah bu partide kazanabiliriz. Adamlar geldi arkadaşlar. Çok sağlam değiller. O girişteki konuşma yaptığım gibi. Hani bizim partimiz iyi değil. Karşı taraf da iyi değil mantıken. Bizim D B price'ımız var. Ekstra avantaj. Biz de varız. Hani biz de karakterimiz sağlam diyebiliriz. O yüzden e, ben kazanacağımızı düşünüyorum eğer bir aksilik olmazsa. Şöyle ben karşı tarafta göstereyim sizlere. İki price'ları var. Price'ları D S'li ama şu okçusu bakın F P'li. Şuradaki meşleri çok tatlı gözüküyor. Yani aşağı inerlerse e, önceliğim bunlar olacak. Şu anda aşağı inmelerini bekliyoruz. J R'yi de winledik arkadaşlar ama keyif almadım. Hani keyifli bir J R olmadı. Ama sonuç olarak da J R'yi kazandık. İki tane Silver Gem, bir tane mavi kutu, bir tane de Black Gem'le J R'yi sonlandırdık. Ben de şimdi işe gidiyorum. Artık geldiğim zaman bir son duruma bakarız bakalım. Videomuzda ne eksik, upgrade mi eksik, P K mı eksik? Duruma göre devam ederiz.
Bas bana hook var. Parazitli hook varıyor. Oyna burada. Malisi de içinde Blue Price. Parazit torlu var. Blue Price'ı kes. Bırakma Blue Price'ı. Rezleyeceğim kanka seni.
Düştü.
Z'den tara şimdi onları.
Guard'ın içinde kal. Gel. Hemen içine girene vuracaksın. Z oyna. İçine Z skill oyna sürekli. Z skill oyna. Z skill oyna. Z skill oyna. seksen kürler. Alacağım bir toplu. Devam et. Z skill oyna. Aldım toplu on. Murat ölme be. Çıkma içimizden.
Oğlum üç hassas var ya.
Alacağım tek on kanı Murat. Magiye des bas. Magiye des bas. Kafasını oyna. Tap çevirdim. Tor basacağım oraya hazır. Attım tor. Vur yere. Z'den oyna. Z'den oyna.
Beni kaldırdın mı sen?
Woody'ye dön. Woody'ye dön. Evet.
E ben de yerde gözüküyordu.
Woody'yi kes. Woody'yi bırakma.
Düştü.
Z'den tara. Z'den tara. Tara Z'den. Tara Z'den. Tara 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 tara. Tor basıyorum içine. Tor bastım. Vur yere şimdi. Aldı mı?
Şu C C'yi doldursana. Piksel midir ne?
Arkada bir tane piksel diye biri varmış lan bir tane daha. Parazit var işte. Görmedim onu.
Nasıl görmüyorsun lan?
Aldım teklini senin. Z'den kes şimdi. Smoke'u da kes. Aldım on K'nı. Birliğe vurun. Sap açtım buraya. Subside'lı. Hemen piksel diye price. Piksel piksel parazitli. Malisli vur ona.
Ben vura vura dönüyorum.
Vur ona vur. Vur vur vur. Ona vur. Piksele vur. Vur ona bırakma. Aldım onu. Bırakma onu. Bırakma onu. Tor basacağım oraya kafana. Tor bastım. Devam et. Z skill oyna oyna oyna. Piksele bırakma artık. Aynen devam et. Hemen diğer price. Diğer price. Diğer price. Aldım on K. Aldım on K bunu. Warrior kes. Smoke smoke smoke.
Payımız geliyor şimdi. Felankor artı farm payımız gelecek. Boro farm payı. Bakalım ne kadar gelecek. Güzel bir pay bekliyoruz gerçekten. yüz yirmi dört M beş yüz K totalinde. Güzel. Gayet güzel. Aldık bunu. Şimdi bu bölümde amacımız şu olsun. Bu parayı S üçte katlamaya çalışalım ve bir parça Chitin sekiz alıp bankaya koymaya çalışalım. Birazdan ben S üçe geçerim. Bunun için uğraş veririz. Evet, geldik S üçe. Üzerimizde tam bir buçuk G B para var ve bizim bu Chitin sekizi almamız için, alabilmemiz için bu parayı iki katına çıkarmamız lazım. Yani üç G B yapmamız lazım en az. üç yüz yirmi falan şu anda Chitin piyasası. Hani üç G B yapsak bir şekilde alırız. Bunun için ne yapabiliriz? Ben diyorum ki Eagle Eye basalım. Eagle Eye'ın çünkü şu anda kar marjı güzel bakın. yetmiş M'e alsak artı altısı iki yüz on M. Yani bize buradan e, buz payını falan düş yüz yirmi yüz otuz M kar bırakır eğer artı altı yapabilirsek. yetmiş M iyidir. Bunu bir çekelim yetmiş bir M'den. Aldık. Acaba tekten bunu yürüsem mi ya? Buz da var üzerimde. Dur hadi öyle yapalım. Bunu biz direkt tekten yakmalıksız artı altıya gidelim. Pek de huyum değildir böyle yapmam aslında ama geldi bir hissiyat. Bakalım yine yapalım. Artı üç yaptık. Yakmalık yakmadan direkt böyle ufak ufak artı altıya kadar gideceğim. Bakalım geçirebilecek miyiz? Attık dörde. Artı dört geldi. Bir preview.
Hadi oğlum attık artı beşe. Artı beş de geldi. Güzel. Kaldı son bir basamak. Bunu da tohum atma taktiğimizle hemen şöyle aşağıya kapatalım. Tohumunu attık. Enter'da bastık. Bakalım artı altı oldu mu? Olduysa hemen buyu atabiliriz eğer buyu fiyatı güzelse. yüz doksan üç M'den buyu var. iki G B ben trade'den veririm bunu eğer artı altı olduysa. Şöyle ışınlanalım. Şurada bakalım. Ve güzel. Çok güzel abi. Bunu artı altı yaptık. Ee, bunu iki G B versem yetmiş beş M üstümde var. iki yüz yetmiş beş M. Bak. Ya içimdeki hissiyat yine beni yanıltmadı da. Ee, çok kolay oldu aslında. İyi. Bir tane Eagle'ı aldık. Tekten artı altı yaptık. Şansımız yerinde. Hissiyatımız da yerinde. Son kaldı yirmi beş M, otuz M falan. Ondan nasıl çıkartırız? Şöyle Eagle Eye kalsın. Bir de şu D S'yi de artı yedi yapmak istiyorum aslında. Şunu ben bir kilidini açayım. Artı yediye basalım bunu. Ee, artı altı D S bize yakışmıyor. Bunu bir artı yedi yapalım. Bir de düşüneyim ben başka neye çekip basabiliriz. Ha bakın D S'ler ucuz. yedi buçuk M olmuş. Bundan ben iki tane çeksem. Şöyle hatta bir tane çekeyim. Başka yana çekebileceğim bir şey var mı? Bir tane de Smite Hammer çekelim şu arkadaşımızdan. Nerede? Burada. yedi M yedi yüz K. Buradaki yedi M bunu çekelim. Tamam. Bir de bu ikisini basalım. Eğer yakarsak diyelim yandı. Artı dört, artı beş ikisi de yandı. Arkasına bu D S artı altı atarız. Bu da mı yandı? Gider E E yedi atarız anasını satayım. Bakalım nasıl gidecek. Evet hazırız. Şöyle önden bir tane yakmalımızı yakarak başlayalım. Arkasına D S atacağım. Attık bakalım. Eğer buradan da kar edersek amacımıza ulaşmış oluyoruz ve upgrade'i bitirmiş oluruz bu bölümde. D S'miz artı dört. Smite Hammer'ı da atıyorum arkasına hemen. Ah be, Smite erken gitti. Aha. D S'miz artı beş. Burada bir yakmalık yine yakalım. Artı altı olursa iki yakmalımız kalıyor. Ee, onları o zaman kullanırız. Attık D S artı altıya. Güzel. Buradan D S artı altı çıkarttık. Şimdi bu iki D S'den bir tane artı yedi almamız gerekiyor. Şöyle yakmalıklarımızı yakalım. Birinci yakmalığımız. İkinci yakmalığımız. Şu tek de artı yedi gelirse var ya çok iyi olur. Ama ben kullanmış olduğum D S'ye basacağım. Bu bayağıdır bekliyor. Bunun bir artı yedisi var ya. Bunun bir artı yedisi var gibi sanki. Eğer bu yedi gelirse ne yapıyoruz? Bunu kullanıyoruz. Bu artı altıyı ve Eagle'ı satıyoruz. Amacımıza ulaşmış oluyoruz. O zaman bir hesaba otururuz yine. Hadi bakalım. Attık artı yediye. Gel lan buraya. Gelmedi.
Bunu attık. Bu gelse de olur. Tamam, bu geldi. Lan demek ki önce bunu atsam da artı yedi olacak yani. <laughs> Kafada deli sorular şimdi yani. Neyse. Ee, bir tane artı yedi D S aldık. Bu yansaydı Eagle'ı atacaktım arkasına. Belki hepsi yanacaktı ama yine iyi. Bir tane D S'miz artı yedi oldu. Şu an ne durumdayız? Şu D S kalsın. Bunu kullanacağız. Eagle Eye'ımız artı altı iki G B değerinde. iki yüz on yedi bus mus falan var. iki yüz otuz M. Hmm. Yani upgrade'e devam etmemiz gerekiyor. Paramızı üç G B yapmamız için. Eagle Eye'ı trade'den verdim yüz doksan beş M'e. Arkadaşımız beni gösterme dedi. O yüzden göstermiyorum kendisine. Nakit şu anda iki yüz on dört M paramız oldu. İyi para verdik. Zaten yüz doksan M buyu vardı. Sel'de iki yüz yedi idi. Ortasına yüz doksan beş M'e gitmiş oldu. Ee, biraz düşüneceğim şimdi ne basabilirim, bu parayı nasıl üç G B yapabiliriz diye. Dolaşayım pazarı, az sonra devam edelim. Yine pazardan şöyle bir parça bir şey çekelim. Onu tekrar artı altı yapmaya çalışalım. Artık geçerse geçer. Yanarsa dururuz, yapacak bir şey yok. Kolluk kırk bir M, kafalık otuz sekiz M. Kolluk çekelim. Ee, bu arkadaşımızdan kolluğu alalım. kırk bir M yüz K'dan aldık. Zaten dört tane busum var üzerimde. Artı ikiye ezik kağıtla atsam, e, artı altı. Aynen direkt basabiliyoruz. Yine yakmalık hiç çekmeyeceğim. Direkt şöyle yürüyelim. Artı ikiye basayım. Artı iki de yanıyormuş. Heh, tamam olmadı. Yanma ihtimali var ezik kağıtla. Artı üçte yaptık. Hadi lan artı altı olsun. İşimiz bitsin. Alalım göğsümüzü, koyalım bankamıza. Attım dörde. Yandı. Neyse yine kârda mıyız? Kârdayız yani. Şöyle bir bakacak olursak bir buçuk G B paramız vardı. yirmi üç, yirmi üç, yirmi beşten buradan kârımız var. Bir de D S'mizi artı yedi yaptık. elli altmış da oradan. Yani yine ekstra bir G B kazanmış olduk. Ha, sekiz çini alıp koyamadık ama olsun. Sağlık olsun. Yine güzeldi. Bölüm kapanışını yapalım yavaş yavaş. Bakın abimde şu anda Warrior fazla karakter var. Burası indirilmiş şu anda satışta. Bilginiz olsun. Eğer karakter dizmek veyahut da item falan satmak isterseniz abime ulaşın. Şu anda Warrior fazla olduğu için burada bir indirim söz konusu. Bilginiz olsun. Forum T R konusunu detaylı inceleyebilirsiniz. Eğer G B veyahut da cash de almak isterseniz sponsorumuz Vatan Game'den hızlı ve güvenli yedi yirmi dört alışveriş yapabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.